Anne.
Efendim Duru?
Yiyecek istiyorum.
Yiyecek mi istiyorsun?
Evet.
Temizlik yapıyorum Duru ya. Temizlik bitsin getiririm.
Tamam.
Keşke sizin yerinizde ben olsam.
Ne olsaydı ne yapardım? Bunları dağıtmışlar. Neyse toplayayım, zormuş. Bunları da odalarına götüreyim. Hep ya odaya dağıtmışlar. Ya anne olmak ne zormuş. Kirlenmiş. Hep boyanmış. Şu yaramaz kızlar. Tıkları çırpayım en iyisi. Abi evin işi bitmiyor. Şimdiden yoruldum of ya. Yemek yapacağım, bir bulaşık yapacağım. Bulaşıkları en iyisi yıkayayım. Bir tane bu düzeltmemiş ya. Yaramaza bak bir de. Kalkayım da yorgunluk kahvesi yapayım. Neyse yorgunluk kahveme devam edeyim. Neyse başlatayım. Anne başlasın. Korkun. Oturayım da biraz dinleneyim. Yapayım da bir şeyler yapayım.
Ay. Anne olmak çok zormuş. Anne olmayacağım ben.
Al getirdim Duru.
Aa, çok güzel. Hayal ettim anne çok zormuş. Çok zormuş. Ben çocuk olmak istiyorum. Kalmak istiyorum.